insan seçer misin? Ha uh -ha. -huh. Dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron Ben de gili kebrar ve treselde sade bir karton. Zaten tekim kutlak kessem ne olur her gün tek lakon Hep tüken bitel etrafımda kendi kendimeyim her gün sor bir Hep tüken tüken gel bir gör Tıkandı kaldı bak her bir form Kırıntıların arasında kaldım adı konsun artık hadi konsum Artısım ol her sokakta beni bulmak zor Sıkılanlardan mısın ya da akınanlardan mısın Kulağına dandek bozuk kalanlardan Sıkılanlardan <laughs> mısın ya bir şey yok Hızlı söyleyeceğim ben değil yavaş dinleyin siz derseniz hem Yavaş söylesem anlayacakmış gibi konuşuyor şuna baksana kek Altına bez, alsana pes, iki kere iki ceza ederler, net Beni kiminizi de bir bardak bilet olmaz öyle mi bildin mi böyle Ben harekettir, bu politiktir, bunu hazmedemiyorsan al Hep parmağına hittir, bu yüz karalara ver sen yine hettir Bilmiyorsan sus karalara tuz bas karalara ayak ile her kese pas Dur bak uzaktan hiç zaten göz gözü görmüyor hep Rus Takip değiller ses etme sus

uğraşanlara öğrettim pandomim Herkes tutmuş kısmen bakın Sol kanattan hiç bitmez akın Akşama yakın ateşleri yakın ama dikkat edin de yapmayın sakın Bak bu tarz benim bakır derin çağ Atlatır ve katlarım da rapi Daha sen bir yol akın memiş geri bu gerilim hep benim Hem de tertemiz yanlışı bırak hadi de. Puxa, amiga, e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai.